Evet, şimdi arkadaşlar biraz fuarı gezelim Sinan abiyle beraber. Evet, burada Wilier standında. Wilier güzel bisiklet abi.
Güzel bisiklet.
Nasıl?
Güzel bisiklet, evet.
Bak şimdi burada ne yapmışlar abi? Ne kullanıyor bu? Ultegra, Shimano kullanmış.
Bunların bu farklı bir teknolojileri var biliyorsun.
Ha, Isospeed gibi mi bunlar da?
Yani onun mekaniğini yapmış.
Ama o Isospeed'i burada yapıyorlar ama.
Evet, mekaniğini yapmış burada bak.
O yani bir Trek'te burada yapılıyor arkadaşlar o. Bu
Bir de şey sistemi, izo sistemi buradan kontrol ediyorsun ya. Bunda kontrol etme mekanizması yok.
kontrol etmesi yok.
Ama hani Domani'yi andırıyor.
Ha, işte böyle.
Evet. Ama renkler güzel.
Yani bisikletleri şimdi böyle çok incelemeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir fuarı bakalım dedik. Siz buraya gelin, siz kendiniz inceleyin. Evet, bakın burada böyle modeller var. Yine. Bak bunun rengi de çok güzel. Yine Wilier. Burada katlanan bisikletler var arkadaşlar. Bakın. Selamlar. Bakın. Bunlar hakkında bilgi verebilecek misin?
Tabii. Alüminyum kadro. Sadece maşa çelik bunda. Entegre olarak Dahon'dan herhangi bir farkı yok. Sadece fiyat olarak daha makul bunlarda.
Aha.
Dahon'un şu an yanlış bilmiyorsam Mariner D8'i güncel fiyatı 3400-3700 olması lazım. Bizdeki fiyatlar şu an 2600 olarak geçiyor.
Hı hı.
2600 TL.
Evet, 2600 TL.
Evet. Evet. Katlanır bisiklet için güzel diyorsun.
Entegre olarak tabii her şey yine aynı.
Hı hı. Bunlar kaç kilo oluyor bir tanesi?
13 kilo.
13 kilo.
13 kilo.
Standartlarında yine de.
Evet.
Aynen.
Hani öyle çok da...
Öyle ufacık oluyor böyle.
Toplamda 3 tane rengimiz var, bir tane modelimiz var. Zaten yeni açıldı. 2 ayda bu projeye tasarladık.
Aha.
Ne üretimi bunlar?
Bunlar bizim.
Hayır. Yerli üretimi.
Yerli üretim, yerli.
Yani şöyle, montajı ve tasarımı bize ait.
Yerli üretim. Hı.
Parçalar yabancı sadece.
Parçalar.
Evet.
Evet. Evet, burada bakın acayip bir şey var.
Evet, bu Pro. 1128.
Bu ne abi? Ne bu abi?
Ramato abi.
Ramato. Ne var üzerinde bunun şimdi?
Di2 Ultegra set.
Çok severim ben Di2 Ultegra seti arkadaşlar, biliyorsunuz. <laughs> Di2 çok güzeldir. <laughs> Evet, böyle bir alet. 5 yıl garanti diyor. Bu Pro serisi mi oluyor artık sizin? Hı hı. İşte gidonu falan.
Tek renk mi? Başka rengi var mı?
Özel renk.
Bu Wilier İtalyan tasarımları değil mi? İtalyan markası. Disk fren burada da. Zaten yavaş yavaş bütün bisikletler disk frene geçmeye başlıyor değil mi?
Avrupa'da geçti.
Geçti. Artık yavaş yavaş şeye geliyor. Evet, hadi biz devam edelim. Görüşürüz yine. Evet, şimdi bakalım. Başka neler var abi? Burada Kron var.
Kron yerli üretim.
Yerli üretim. Corelli var burada bakın.
Şurada Giant var. Biz şu...
Kap da vardı şeyin içerisinde.
Hı? Şu Carraro'nun standına gidelim abi. Çünkü Carraro biliyorsun triatlona da çok güzel yatırım yapıyor.
Evet, iyi destek. İpeğe veriyor, şeyi falan.
Onun için teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet. Aynen öyle.
Bakın burada bir yarış var arkadaşlar. Gran Fondo Marmara. İstanbul Park'ın içinde olacak. Formula 1 pistinde olacak.
Güzelmiş.
Evet. Ama 4 Mayıs'ta ben Wings for Life'da olacağım o zaman. Ama İstanbul'daysanız mutlaka buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda orada o hafta sonu büyük bir festival olacak. Koşu festivali tadında. Bakın şimdi size acayip bir adam göstereceğim.
<laughs>
Ya bu adam var ya çok saçma sapan şeyler yapıyor. Yemin ediyorum var ya. Bilsene şunları bir. Adam bisikletle, bak böyle bir bisikleti var. Bak bayağı aerobar falan da takmış.
Süper ya.
<laughs> Sen nerelere gidiyorsun abi bu bisikletle?
<laughs>
Bayağı gittim, Edirne'ye gittim geldim.
Edirne'ye gittin yani.
Evet. Yazın Akdeniz'e gideceğim.
Yani ortalama kaç hız yapıyorsun mesela?
Ya bunun ortalaması yani en fazla hani 20-25 falan.
Ha.
En fazla.
E tabi tek bisiklet tek teker. Ona. Ellerini bırakabiliyor musun? <laughs> Tek teker yapabiliyor musun? <laughs> Çok saçma.
Tek teker yapsana sen.
O adamı düşüreceğiz şimdi bak ya. Süper.
Aero'ya bile yatıyor adam. <laughs> Aero'ya yatıyor.
Lan nasıl dönüyor ya? Başım döndü ya lan. Gel gel lan. <laughs> Bundaki olay tamamen denge değil mi? Durmuyor adam. <laughs>
Ya ben normalde bir bisiklet gibi şey yapabiliyorum. Yani şöyle bak.
Gitti ya lan.
Ha, biz orayı çekemiyoruz. Onu biliyor. <laughs>
<laughs> O bakalım bu nerelerden gidiyor ya.
Bir inişi görelim, nasıl iniyorsun?
<laughs> Dur lan. Hoppa. Senin var mı Instagram'ın falan abi?
Bak.
Aras Acar.
Aras Acer ya da Arasman.
Evet, şu aşağıdan bakın, oradan takip edin arkadaşlar.
Instagram.
İşte vallahi bravo ya. Benim eski komşum bu arada. <laughs> Kadın modadan.
Orada da yaşıyor.
<laughs> Beraber kancaya gidiyorduk beraber bol bol.
Gösterinin bedelini biz şey orada
He, onu hemen şey yapıp tamam. <laughs>
işi ben hazırladım.
Güzel ha, çok güzel. <laughs> Evet, burayı bakın. Böyle bir şeyler yapmak istiyorsanız tek tekerle. Güzel. Hadi görüşürüz baba.
Çok sağ ol. Allah'a ısmarladık.
Evet, burada da Orbea var.
Ne haber abi?
Ha iyilik sağ ol. Bu sefer çekimdesin.
<laughs> Çekiyor.
Problem yok. Tamam abi.
Güzel çekiyor.
<laughs> Bu sefer çekimdesin.
Ne haber Orhan'cığım?
Sağ ol abi, hoş geldin.
Merhabalar, ne haber, nasılsın abi?
Merhabalar.
Eyvallah, ne haber?
İyi, sağ ol. Ne haber abi?
Fatih hoş geldin.
Nasıl keyifler?
Vallahi keyiflerin iyi olmasını sağlarız. Gene bir fuarda beraberiz.
Süper.
Aman abi bak düşüyor. Gerçi düşse de bir şey olmaz buna, değil mi?
Yok. Zaten arazi bisikleti abi.
<laughs> Arazi bisikleti.
Hiçbir şey olmaz.
Abi
Ne bu
Doğru söylüyorsun.
çok çok güzel bir oyuncak.
abi?
Bu bizim Ralon. Aslında kullanmak için değil, şekerlik gibi bir şey bu abi.
Değil mi?
Evet, şekerlik gibi bir şey abi.
Bak
Bayağı mosmor bisiklet mi? Bordo mavi.
şimdi harekete bak.
<laughs> Oley. <laughs> Evet, şurada tuşuyla onu yapıyor. Bunun ön maşası falan ne abi?
Ön maşası yine Fox kullanıyor.
Fox kullanmış.
3 kademeden oluşuyor. Gene sol air dediğimiz.
Hı hı.
Arka tarafta da aynı zamanda yağlı ve gazlı bir süspansiyon kullanıyor.
Hı hı.
Bu Enduro değil mi?
Bu Enduro, evet.
Enduro.
Evet.
Bu Enduro, bu Enduro.
Hı hı.
Ve Enduro'nun 29 jant olandan 29, 27,5 üretmiyor.
Hmm.
Evet.
Bura 52. 50.
50. 50, evet.
50 bu, evet 50.
Şu arkadakiler falan. Şu bir değişik bir şeydi galiba, değil mi? Öbür fuarda da mı vardı o en arkadaki?
Yok. Öbür farklı var ama bunun önü normal süspansiyonlu.
Süspansiyon.
Evet.
Yani bu biraz daha başlangıç seviyesi.
Başlangıç seviyesi, evet diyebiliriz.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Bu sene bizim o yüzümüz çok özel.
Hmm.
O yüzümüz çok özel. O yüz bir full süspansiyon bu haliyle 8 kilo 900 grama çektiler bizi.
Hmm.
Ve özellikle en büyük hafifliğini buradan getirdiler. Masalı alüminyum yaptılar. Karbon, alüminyumdan karbona çevirdiler. Ve 300-350 gram oradan ağırlık avantajı kazandılar.
Süper. Evet, burada da yollar var.
Burada yollar var. Evet.
Evet, burada var kırmızı.
TT'ler var.
Bu sene çift geçiş renklerimiz çok güzel.
Hmm.
Çift geçiş renkleri.
Oradaki gerçek rengi ne? Yani mavi.
Mavi. Mavi, evet, mavi.
Bakın burada bayağı bir TT model.
Ama mavi tabii ki bizde yok. O ayrı bir şey. <laughs>
<laughs> Yok yani o büyük ihtimalle.
Tamamen ayrı bir model.
Ama bu oyuncaklar güzel yani.
Evet. Suluk değişik bir suluk var arkadaşlar, bakın.
Tamamen aero bir sürü.
Evet.
Bu kaç kadro?
Bu small.
Small değil mi bu?
Evet, small.
Oo, şu arkadaşlar var.
Sormak istediğin bir şey varsa cevap verebilirim.
Senin anlatmak istediğin bir şey var mı?
Fuarın heyecandan bitmesini bekliyoruz.
<laughs> Nasıl fuar abi?
<laughs> Fuar vallahi gene katılım güzel.
Katılım. Gerçi daha Perşembe Cuma oldu.
Daha evet, Perşembe Cuma hafta sonu var.
Hafta sonu var.
Evet, yani hani geçen seneki gibi bence iyi gidiyor.
Hı hı.
Ve en güzel markaların yine bir arada, bazı markalar eksik olmasına rağmen hani şu dönemde yine bir arada bir çatının altına toplanmak bence güzel bir şey.
Evet.
Hı.
Evet, burada neler var abi? Bu bir de aero bisikleti mesela.
Evet, bu da Aero bisikletimiz. Aero gene custom, kişiye özel hazırlanmış, kişiye özel olarak isim yazılmış bir bisikletimiz.
Hı hı.
Dura-Ace Di2'lu, gene Vision 5'te gidon kullanıyor.
Bu da aero bisikletlerimizden bir tanesi.
Evet.
2019'da disk geldi ama daha biz diski yetiştiremedik.
Hı hı.
Kadro diske özel olarak çıkartılıyor. Gene hafiflik olarak bayağı başarılı bir bisiklet diyebiliriz.
Hı hı.
Yani disk frenli, Dura-Ace Di2'lu ve iyi bir gidon koyduğumuzda yaklaşık gene şöyle söyleyeyim 7 kilo 200-250 gramlarda bir şey geliyor. Disk frenli bir bisikletimiz.
Süper abi. Bak burada bu rotor kullanmış. Sizin bu şeyler de değil mi?
Evet, rotor kullanımı bu power olan bir ayna kol değil.
Rotor.
Bu sene power'lı olanlar da opsiyon olarak konuluyor bunlarda.
Hı hı.
Ama Shimano yerine görsel ve estetik olarak tamamen kapalı bir rotor ayna kol kullanıyor. Çünkü Shimano'larda aero yok. Yani tamamen kapalı bir sistem, kasnak yok.
Hı hı.
O yüzden rotoru özellikle tercih ediyor.
Şunda tek ayna kol mu var?
Hangisi? Evet, bu tekli ayna kol. Bu gravel bir bisiklet.
Hı hı.
Tamamen softlaştırılmış. Kesinlikle cyclocross bir bisiklet değil. Görünüm onun bile anımsatsa bu bir cyclocross bir bisiklet değildir. Bu tamamen gravel bir bisiklet.
Hı hı.
Daha uzun yol ve aynı zamanda tur yapılabilecek. Hatta geçtiğimiz sene Ufuk diye bir arkadaşımız Akdeniz'den bunlar birlikte aşağı yukarı 30-30 kiloluk, 30-35 kiloluk bir yük bağlayarak Akdeniz'den 4-5 kişiden beraber buraya doğru yola çıktılar.
Büyük
Ve gayet de başarılı bir şekilde geldiler yani.
Süper. Süper. Evet.
Tekne ayna kolunda olmasının tabii büyük avantajı var bu bisiklette.
Değil mi?
Evet, büyük bir avantajı var.
Evet. Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz devam edelim.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet, şimdi buradan devam edelim arkadaşlar.
<laughs> Nasılsın ya, nasıl gidiyor? Ayağım
Fuarın kapanmasına da çok az zaman kaldı.
Şöyle ben
Şöyle hızlıca bir bakalım.